Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngilizce hayvan isimlerini öğreneceğiz. Ama ondan önce ne yapıyorduk çocuklar? Sizlerle ben koskocaman bir aile olmak istiyordum ve bunun için eğer kanalıma hala abone değilseniz bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Hazırsanız o zaman başlayalım. Lion, Tiger, Panda, Giraffe, Hippopotamus, Monkey, Bear, Eagle, Crocodile. Tekrardan baştan alalım mı? Tekrarlamaya ne dersiniz? Haydi bakalım hızlıca bir tekrar. Lion, aslan. Tiger, kaplan. Panda, panda. Giraffe, zürafa. Hippopotamus, su aygırı. Monkey, maymun. Bear, ayı. Eagle, kartal. Crocodile, timsah. Evet sevgili çocuklar, umarım size faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda yeni hayvanları öğrenmeye ne dersiniz? O zaman kanalımı takipte kalmaya devam edin, olur mu? Bunun için ne yapıyorduk? Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Koskocaman öptüm. Görüşmek üzere. Bay bay.